İşte gördük seni dünya, ne gerçeksin ne de rüya. Bir resim çizilmiş suya, sahte ışık, sahte boya. Ah çocuklar, ah bebekler, gonca halinde çiçekler, kanatlanmış kelebekler, uçamadı doya doya. Ötelerden ne haber var? Kim demiş hayat bu kadar? Mezarlarında yatanlar, hayat sürmüş, bitmiş güya. Bak yağmura, bak şu suya, dağı taşı oya oya, öteleri duya duya, akıp gidiyor deryaya. Madde, manaya anahtar, fena, bekaya anahtar, toprak, semaya anahtar. Açar kapıyı Mevla'ya. on beş Şubat bin dokuz yüz otuz iki Pazartesi günü Doğu Beyazıt'ta doğan Seyyid Ahmet Arvasi, Evladı Resul olarak bilinen aile, Peygamber Efendimizin soyundan gelmektedir. Ailenin altı çocuğundan birincisi olan Seyyid Ahmet Arvasi, ilk öğrenimine Van'da başlayıp Doğu Beyazıt'ta tamamlamıştır. Ortaokulu Erzurum'da bitiren Arvasi, lise öğrenimine Erzurum Erkek Öğretmen Okulu'nda başladı, Erciş Öğretmen Okulu'nda bitirdi. bin dokuz yüz elli iki yılında Konya'nın Doğanbeyli nahiyesinde ilkokul öğretmeni olarak göreve başladı. Yurdun çeşitli yerlerinde öğretmenlik görevini sürdüren Arvasi, Ankara Gazi Eğitim Enstitüsü Pedagoji Bölümünü bin dokuz yüz elli sekiz yılında tamamlayarak çeşitli eğitim enstitülerinde pedagoji öğretmenliği yaptı.
bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında İstanbul Atatürk Eğitim Enstitüsü'nden yirmi dört arkadaşıyla birlikte siyasi amaçlar için sürgün edilen Arvasi, bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında emekli olmak zorunda kaldı. Aynı yıl Milliyetçi Hareket Partisi olan kongresinde Genel İdare Kurulu üyesi sıfatıyla aktif siyasete atıldı. on iki Eylül bin dokuz yüz seksen ihtilalinde Mamak zindanlarında çile dolduran Seyyid Ahmet Arvasi Hoca ilk kalp krizini burada geçirdi. Daha sonraki yıllarda cezaevi arkadaşı olan merhum Alparslan Türkeş, onun hastaneye götürülüşünü gözleri dolarak anlatmıştır. Bu tarihten sonra da inandığı ve uğruna baş koyduğu Türk İslam davasını insanlarımıza anlatmayı sürdüren Seyyid Ahmet Arvasi'nin yayınlanmış yüzlerce eseri vardır. Bu eserlerin yanı sıra uzun yıllar Türkiye Gazetesi'nde yazan Arvasi Hoca, taklidi bırakarak keşfetmenin öneminin altını çizerdi. Mimar Sinan gibi değerlerimiz nasıl orijinal eserler ortaya koymuşsa, biz de onları taklit etmeden, kendimize yabancılaşmadan ve kendimizi inkar etmeden orijinal ve dünyayı hayran bırakan eserler ortaya koyabilir, yeniden dünyaya meydan okuyabiliriz. Bu, Türk medeniyetinin yeniden şahlanışı demektir, derdi. Seyyid Ahmet Arvasi, otuz bir Aralık bin dokuz yüz seksen sekiz tarihinde daktilosunun başındayken Hakk'a yürüdü. Kendisine Allah'tan rahmet diliyoruz.
Bahar geldi, açtı güller. Yaprak bana gel, gel dedi. Bulandı deryalar, göller, ırmaklar bana gel, gel dedi. Kabuktan ermeli öze, can kurban manalı söze. Aldırma sen kaşa göze, dudak bana gel, gel dedi. Ecel bakmaz saça başa, aldırmaz oğul kardeşa. Eriştim ben de bir yaşa, toprak bana gel, gel dedi.